Şimdi devam edelim bakalım. Gitarist melodi çıkaracakmış. <clears throat> Mi tellerini diğer tellerin 1/4'ünden fazla kullanıyormuş. Kalın ince. Re ve sol tellerini la ve si tellerinin 2/3'ü kadar kullanıyormuş. Şimdi burada bir gene denklem kurduracak. Yani gitar mitar ayağına. Şimdi re ve solleri diyelim ki 2K kullanıyor. La ve si'yi 3K kullanıyor bu orana göre. La ve si'nin 2/3'üymüş. Mi tellerini diğer tellerin 1/4'ü kadar fazla kullanmıştır. Mi tellerini re ve sol tellerinden 119 kez fazla kullanmıştır. Şimdi re ve sol tellerini kullandığı şey 4K. 4K'dan 119 kez fazla kullanmış mi tellerini. Şimdi diğer tellerin 1/4'ü kadar fazla. Yani diğer tellerin toplamı 10K'nın 1/4'ü kadar fazla. Yani aslında şundan bahsediyor bana. Bunun 1/4 fazlası. Yani aslında 5/4'ü de diyebilirdim. Bunu da bir işlemi yaparsak gençler. 50K bölü 4 gibi bir şey geliyor bunun. İçler dışlar yaptığımda 16K artı 4 çarpı 119 50K yapıyor. 34K 4 çarpı 119. Bunu çarpmadım çünkü zaten sadeleşecek. 7 kere 17 bu. Bu da 2 kere 17. Bunlar gitti. İkiler de sadeleşti. K 14 geldi. K 14 geldiyse 10K'dan buradan 140 var. 1 bölü 4'ü 5 bölü 4'ü kadardı. Mi tellerini kullanmış. Bu da 175 yapıyor. Totalde 315 kez kullanmış oluyor. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Şimdi ABC ve A virgül BC ondalık iki sayıdır. %50 karla bu liraya satacağı malı yanlışlıkla bu liraya satıyor. Kar zarar problemi. Enteresan bir soru bu da. Şimdi normalde diyelim ki 100 lira maliyetim olsun. Bu yüzde sorularında temeli 100 almak bizim işimizi çok kolaylaştırıyor biliyorsun. %50 karla satmaya kalktığımda satış fiyatı 150 olur. Bu da AB virgül C'ye tekabül ediyormuş. Ancak bu vatandaş yanlışlıkla A virgül BC liraya satıyor. Yani aslında kaçta kaçına satıyor? Ondalıklı sayıdan düşünürsek. Bunu kaça bölersem alttakini elde ederim?
10'a.
10'a bölersem. Satış fiyatında 10'a böldüğümde abi adam yanlışlıkla 15'e satmış. Anlaştık. Ne kadar zarar etti? 85 zarar etti herif. Net bir biçimde bunu görmüş oluyoruz. Okey miyiz? Kar zarar konseptinde çok zor bir soru değil yine çözüm olarak ama şu geçişi yapmak gerekiyor yine. Ha, ince belli çay bardağı. Murat ve Alpay bir kafede çay sipariş etmişlerdir. İkisine yanda hacim bilgileri verilen iki nolu çizgiye kadar çay koyulmuş. Yani şuraya kadar dolu başta. Alpay önce 3 nolu hizaya gelecek şekilde bir yudum alıyor. Yani Alpay'ın şuraya getiriyor. 10V şekersiz çayı var. Şekersiz olduğunu fark eder. İçine her biri V hacimli 3 adet şeker atıp karıştırır. Yani 10V şekersiz çay, 3V'de şeker. Bu Alpay için. Murat 2 adet şeker atıyor başta. Yani Murat'ın <coughs> pardon. Başta 11V şekersiz çayı vardı. 2 tane şeker atıyor V hacimli.
Sonra 4 nolu hizaya gelene kadar içiyor. Yani Murat'ın 13V karışımı içinde 2V şeker var. O zaman şimdi Murat 4'e kadar içti. Yani 8V kaldı. Şunu anlatmak için bu soruyu yapmış aslında. Şimdi ben çayın içine bir şeker attım. Karıştırdım. Diyelim ki şeker yüzdesi %20. Şeker oranı %20. Ben bu çayın birazını döksem ya da içsem kalan çayın şeker yüzdesi değişir mi? Değişmez. Bu homojen bir karışım. O yüzden çayın bir kısmını içtiğinde şeker yani 13'te 2 ise 8'de kaçtır? Oran değişmiyor abi. O yüzden içler dışlar yaptığımda 16 bölü 13 Murat'ın çayındaki şeker miktarı. Alpay'ın çayındaki şeker miktarı da tamamı 13. 3 mü? Doğru yaptık değil mi? Bunda 2 şeker var. 16 bölü 13. Alpay'ın Murat'a oranı. Şeker miktarının oranı. Tamam. Şimdi 2 nolu çizgiye kadar koyulmuştu. 11V koymuş. Murat önce 2 adet karıştırıyor. Sonra da 4 nolu hizaya gelene kadar içiyor. 8V'ye geliyor. Murat'ın oranı bu. Alpay'ın çayını son durumda. Bunu ters çevirip çarptığımızda 3 bölü 16 bulduk. Niye böyle buluyoruz? Ha, şeker miktarının demiş. Şeker yüzdesi dememiş ki. Ulan abi çok beni bile düşürdü yani. Abi adamın şeker miktarı 3 ve şeker oranı değil. Tamam, güzel.
Bir daha baştan alıyorum. 13V karışımda 2V şeker miktarı. 8V'de 16 bölü 13 Murat'ın şeker miktarı. Bu adamın şeker miktarı zaten 3V. Bu herif dökmedi, bir şey yapmadı. Direkt bunu 3V'ye böleceğiz. Yani 3 çarpı 13 bölü 16'dan cevap 39 bölü 16 gelecek. Yaptığım şeyde kafası karışan var mı? Pekala. Gene bir hız problemimiz var. Hızları 3 metre bölü saniye, 5 metre bölü saniye. Şurası 310 metreymiş. A noktasından yola çıkan bisikletli 20 metre ilerisini, B noktasından yola çıkan bisikletli 30 metre ilerisini görebiliyormuş. B noktasından yola çıkan 100 metre ilerideki kırmızı ışığa 100 metre geliyor. Bir süre bekliyor, yeşil yandıktan sonra devam ediyor. Tamam. Bu iki bisikletli birbirlerini hareketlerinden 45 saniye sonra gördüklerine göre. Bak, karşılaşmıyor. Şimdi görme işi nasıl oluyor abi? A'dan çıkan 20 metreyi görüyor. B'den çıkan 30 metreyi görüyor. Şimdi A ile B arasının kaç metre olması lazım? Soru bu. Şimdi birbirlerini 45 saniye sonra gördüklerine göre. Biri 20 metre ilerisini, biri 30 metre ilerisini görüyormuş. Aralarındaki mesafe kaç metre olmalı ki ikisi de birbirini görmüş olsun? Şimdi diyelim ki aralarındaki mesafe 30 metre. Bu herifin görüş alanı 30 metre, bu herifin görüş alanı 20 metre. Öyle değil mi?
Evet.
O zaman bu herif bunu göremez. Yani AB'yi göremiyor şu anki durumda.
Doğru.
O zaman aralarındaki mesafenin 20 metre olduğunu varsaymamız lazım. Yani totalde aldıkları yol 290 metre olacak. Var mı itiraz olan? Şöyle düşünebiliriz abi. Şimdi normalde hızları toplamı 8 metre bölü saniye. Eğer B'deki hiç durmasaydı 360 metre totalde yol alacaktı. Yani birbirlerinin yan yana olup geçeceklerdi hatta. Toplamda aldıkları yol bu olacaktı. Ama 290 metre toplamda aldıkları yol. Yani 70 metre eksik gitmiş. 70 metre eksik giden de bu herif. Çünkü bu durmadan gidiyor. Bu herif yeşille bekliyor. 70 metre eksik gittiyse, hızı 5 ise 14 saniye beklemiş demektir babacığım. 14 saniye bekledi. Yani o 14 saniyede gitmesi gereken 70'i gitmedi. 70'i gitmediği için de totalde 290 metre yol alıp birbirlerinin görüş mesafesine giriyorlar. O yüzden cevabımız 14 oluyor baba. Anladık mı? Biraz oradan oraya oradan oraya geçiş yapmamız gerekiyor. Önce bu gidilmesi gereken total mesafe, hiç mola vermeseydi gidecekleri total mesafe, aradaki fark, aradaki farktan da süre. Anlaştık mı gençler? Hop, bitmiş bu. Şimdi dünden kalan bir iki tane de üstü köklü sayı sorumuz vardı. Onu da açayım hemen. Sakin. Heh, şurada iki tane soru kalmış. Bunları da bir düşünelim. Zaten biraz yine probleme kaçan sorular bunlar da. Aşağıda bir çarpım tablosu verilmiş. Bildiğimiz çarpım tablosu. Şekildeki bütün sayıların toplamının bir fazlası kaçtır diyor. Enteresan. Sadece sonuç
Şekilde kaç sayı varsa o kadar eklemeyecek miyiz? Şeye,
neye?
Birden 100'e kadar olan sayıların toplamı artı.
Ama şimdi mesela birden 10'a kadar alan sayı toplamı burası da var. Burası da var. Burası da var. Bunları da toplayacaksın. Bak sadece sonuç kısmı değil, tablodaki tüm sayıları topla diyor.
Ee, e, Evet.
Şimdi hepsini toplamak istiyorum. Amele gibi toplamayacağımız aşikar. Şöyle yapacağız gençler. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamına bakıyorum. Kaç tane var burada? Bak 1, 2, 3 tane var. Artı. Şimdi şu satıra geldim. Bu satırda iki parantezini aldığımda 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı değil mi? Sonra şu satırda 3 parantezinde 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı. 4 parantezinde 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı. Böyle böyle gidiyorum abi. 10 parantezinde 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı. Yani aslında 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı parantezine alırsam 3 artı 2 artı 3 artı 4 artı 10 geliyor. İster burayı normal topla, ister amele gibi topla. Bir şey değişmez. Burayı ardışık sayıdan toplayalım. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı 10 çarpı 11 bölü 2'den 55. Burada başında 1 yok, 54. 57 yaptı burası. Bu da 55 yapıyor abi. Şimdi sorunun istediği çarpım 57 çarpı 55. Ben bunu çarpanlara ayırarak bir fazlasını istiyorum. Tamam mı? Ne görüyorsun abi burada? Bunu bir şekilde kareye nasıl dönüştürebilirim? 57'yi 56 artı 1 diye yazar mıyım? 55'te 56 eksi 1 olur mu? Aa, iki kare farkı. Doğru değil mi?
Evet.
56'nın karesi eksi 1 artı 1'den cevap 56'nın karesi yapıyor abi.
Hocam ben şeyi anlamadım. Şu 3, 2, 3, 4'ü tekrar anlatabilir misiniz?
Abi şu paranteze aldığımda 3, 2, 3, 4, 5 şu paranteze alıyorum.
Nereden geldi?
İçerisi hep aynı ya. 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı ya.
O 3, 3 ve 2 nereden geldi? 3, 2, 3, 4.
Yavrum bak 1'den 10'a kadar sayıların toplamı bu satırda 1, bu satırda 1, şu satırda 1, 3 tane var. Sonra ikinci satır 2 parantezini aldım, bu geldi.
Ha,
Üçüncü satır 3 parantezini aldım, bu geldi.
anladım.
Getirdiğimiz yer orası.
Evet, ilginçmiş.
Güzel bir soru. Okey miyiz gençler?
Şimdi aynı yaştaki Alev ve Nermin'in yaptığı işlemler var. X diyelim bunların yaşına. Alev yaşının karekökünü alıp Yeşim'in yaşını ekliyor. Bu karekökünü alıp Yeşim'in yaşını çıkarıyor. Alev yaşına Yeşim'in yaşının karesini ekliyor. Bunun karekökünü alıyor. Nermin karesini çıkarıp bunun karekökünü alıyor. İlk iki işlemin çarpımı son iki işlemin çarpımına eşittir. Şimdi bunları çarpalım. Bir eşlenik hikayesi var. Bu ikisini çarpalım. Kök içinde gene bir eşlenik hikayesi var. Gördün mü? İki kare farkı. Çok güzel abi. Bunlar eşitmiş. Burada Alev'in yaşı ile yani X ile Y arasında bir ilişki kuracağız. Bul kareyi al parayı yapmamız lazım. Birincinin karesi eksi çarpımların iki katı artı ikincinin karesi bunun da karesine denk geliyor. X kareler gidiyor. Y4'ü buraya, bunu da buraya atarsam 2y4 2x y kareye tekabül ediyor. 2'ler de gidiyor. X dediğim şey y kareymiş. Şimdi Alev'in yaşı x, Yeşim'in yaşı y. Yeşim'in yaşının karesine eşit o zaman. Bize eşleniği kendisi yazdırıyor abi. Anlaştık mı? Yani çok aşırı bir zor bir soru değil ama biraz üst kısımda işlemi var sadece. Tabi bunu ben yaparken sanki çok uzun sürmüyormuş gibi ama hani öğrenci kendi yaptığında bir iki dakika sürüyor bu soruyu oluşturması. Sorunun esprisi o zaten. Şimdi bir tane daha soru yazacağım gençler. Şu soru tipini de hatırlatmak için yazıyorum. Şimdi bu tarz soru tipleri hep var. Derste de yani vaktiyle bu korona illeti yokken benzer bir şeyler yapmıştım. Yine hani Sık sorulan sorulardan biri olduğu için bunu da bir tekrar etmek istiyorum. Şimdi hikayesi şu. Burada payda eşitleyerek x kök x falan hiçbir şey yapamaz. Sorunun esprisi bu zaten. Burada sorunun olayı şu abi. Bunu buraya atacaksın. Bunu karşıya atacaksın. Şurada iki kare farkı oluşturacak sayı lazım bana. Yani bu 18'in bir kısmını bu tarafa atarak soruyu çözüyorum. Mesela diyelim ki 16 attım. İkisi de burada kaldı. Burada iki kare farkını yazabilir miyim? Yazabilirim. Burada payda eşitleyebilir miyim? Eşitleyebilirim. Hatta burayı iki parantezine alırım. Aa, sadeleşiyor. Neticede kök x eksi 4 2 bölü kök x'e eşit oluyor. İçler dışlar çarpımı yapınca x eksi 4 kök x geliyor. İstediği şey. Yani pislik bir soru tipidir. Sayı vererek falan çözemezsin. Çarpanlar ayırmada bir sürü soru sayı vererek çözülebiliyor ama bu çözülemiyor. O yüzden bunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Sayının hikayesi burada. Çarpanları ayırmanın hikayesi iki kare farkı. Buna göre bir sayı atman gerekiyor. Ha mesela ben buraya 9 da atabilirdim. Ama buraya 7 kalacak. Pardon, 11 kalacak. Sağ tarafta bir şey olmuyor. Sadeleştirebileceğim sayılar olması lazım. <clears throat> Okey miyiz gençler?
Okeyiz hocam.
Evet.
Okey.